Sevgili dostlar merhaba, bir yayınla yine birlikteyiz. Gazze, Yemen, Lübnan derken Orta Doğu'da yeni bir ateş sürtüşme noktası daha ortaya çıktı. Şimdi de İran'la Pakistan mı savaşacak e, sorusu sorulmaya başlandı uluslararası medya kuruluşları ve yorumcular arasında. Yani Pakistan'la İran nereden çıktı diye sorabilirsiniz. Haklısınız. Çünkü daha önceki güne kadar ortada hiçbir şey yoktu. Yani iki devletin zaten birbirine ateş ettiği, kurşun attığı, bu da hani yakın bir zamanda karşımıza çıkan bir şey değil. Sürpriz bir gelişme oldu. Olaylar nasıl gelişti? İsterseniz kısaca ondan biraz bahsedeyim. Biliyorsunuz haftanın başında İran, Irak'a ve Suriye'ye, Irak ve Suriye topraklarına füze ve insansız hava araçlarıyla saldırdı. İran dedi ki ben teröristleri vuruyorum. Bir, ikincisi de İsrail İstihbarat Örgütü Mossad'ın ajanlarını vuruyorum. Onların yetiştirildiği yerleri vuruyorum. Ama sahadan gelen haberler tam da öyle değil. Yani baktığımız zaman İsrail herhangi bir hasar vesaire işareti vermiyor. Amerikan konsolosluğunun yakında bir iki patlama olmuş ama Amerikalıların burnu kanamamış. Ee, ölen bir iş adamı var. O iş adamının da Türkiye'ye yakın olduğu vesaire söyleniyor. İran kimi vurdu belli değil. Ama şunu biliyoruz. Suriye topraklarını vurdu, Irak topraklarını vurdu. Sonra bir gün sonrasında bir başka gelişme yaşandı. Bu sefer bir baktık İran füzelerle Pakistan'ı vuruyor. Ya neler oluyor demeye kalmadan İran dedi ki ben Pakistan'daki teröristleri vuruyorum. Orada Ceyş el Adl yani Adalet Savaşçıları diye bir grup var. Bunlar böyle e, biraz IŞİD'vari bir e, yapılanma. Zaman zaman sınırda İran güvenlik güçleriyle de geçmişte bazı çatışmalar olmuş. Ben bunları vuruyorum. İyi tamam da Pakistan'a sordun mu? Adamın topraklarına vuruyorsun. E sonra Pakistan'a sormadın, izin almadın. Pakistan'da, İslamabad'da yani sürprize uyandı, şoke oldu. E tabi bu aynı zamanda Pakistan'ın milli egemenliğine karşı bir saldırı. Aynı zamanda da Pakistan'ı aşağılıyorsun. Yani sen ona sen bir devlet bile değilsin. Ben istediğim gibi füze atarım, istediğim gibi roket gönderirim. Böyle olmaz. Tabii Pakistan dediğiniz ülke çok zengin bir ülke olmayabilir. Ama aşağılanacak bir ülke de değil. Adam nükleer e, silaha sahip bir ülkeden bahsediyoruz. Pakistan dedi ki e, yani ortada e, terör örgütlerine dönük bir saldırı ben görmüyorum. Yani bu anlama gelecek şeyler söyledi ve dedi ki İran'ın saldırısı bizim milli egemenliğimize dönük bir saldırıdır. Biz bunu çok sert bir şekilde kınıyoruz.
Çok sert bir şekilde kınıyoruz ve nedensiz bir saldırıdır, sebepsiz bir saldırıdır. Yani Pakistan diyor ki bu saldırı nedensizdir, iki haksızdır. Bir de Pakistan dedi ki bu saldırıda masum insanlar öldü. Hatta çocuk öldü İran'ın saldırısında diye de bir açıklama yaptı. Tabii Pakistan'ın ne yapacağını hepimiz merak ediyorduk. Bu en çok belki de İran'ı, işte özür dilerim, Çin'i rahatsız etti, Çin'i panikletti. Neden? Çünkü Pakistan Çin'in e, yıllardır, on yıllardır müttefiki. Hindistan'a karşı Çin ile Pakistan arasında bir ittifak ilişkisi var. Öte yandan İran ile Rusya ve İran ile Çin arasında da bir yakınlaşma var. Hepimiz bunu biliyoruz. Hatta Çin, Rusya, İran üçlüsü mü oluşuyor diye de bu soru soruluyor. Daha iki bin yirmi üç yılı başlarında biliyorsunuz İran, Suudi Arabistan arasındaki çatışmayı, gerilimi Çin'in arabuluculuğu çözmüştü. Çin yine devreye girdi. Ve hemen dedi ki Pakistan'a, İran'a aman yapmayın etmeyin, bu işi halledelim, e, konuşalım, oturalım konuşalım. Fakat e, bu başarısız bir e, arabuluculuk girişimi olmuş ve bir sürprize daha uyandık. Yani İran'ın saldırısından bir gün sonra bu sefer Pakistan İran topraklarını füzelerle dövdü. Pakistan İran topraklarını dövdü ama bunu bir misilleme olarak yaptı. Ve İran ilk saldırıdan sonra ne açıklama yapmışsa neredeyse birebir aynı açıklamayı sadece işte isimleri değiştirerek Pakistan yaptı. Ama bunu yaparken de şunu da söyledi Pakistan. Biz dedi İran'ı hani dost ve kardeş bir ülke olarak görüyoruz. Yapılanları da çok anlayamadık ve biz bu gerilimi de arttırmak, tırmandırmak istemiyoruz. Yani bizim gerilimi tırmandırmak gibi bir niyetimiz yok. İran bize bir hakarette bulundu. Hani bunu kelime kelime böyle söylemiyorlar. Bizim toprak e, hava sahamızı ihlal ettiler sebepsiz yere. Biz de bunun gerekli karşılığını verdik. Pakistan bunu söylüyor. Pakistan bir nevi onurunu kurtarmak için de bu saldırıyı yapmış oldu. İki taraf da birbirinin topraklarındaki kendilerine göre teröristlerin bulunduğu yerleri vurdular. Ve iki taraf da diyor ki saldırılarda masum insanlar öldü. Pakistan diyor ki İran çocukları öldürdü. İran diyor ki Pakistan masum sivil insanları öldürdü. Şimdi bu olay önemli mi? Evet, önemli. Müslüman dünyanın iki büyük devletinden bahsediyoruz. Pakistan iki yüz kırk küsür milyon nüfusa sahip bir yer. İran işte yüz milyona yakın, Türkiye gibi işte seksen küsür milyonluk bir dev ülkeden bahsediyoruz. Bunlar devleri yani İslam dünyasının. Bunlar arasındaki gerilim bu bölgeyi tam ateş topuna çevirir. Fakat benim asıl dikkat çekmek istediğim e, husus Pakistan'la İran savaşır mı savaşmaz mı meselesinden daha büyük. Orta Doğu bölgesine kanaatimce büyük bir tuzak kurulmak üzere.
Daha önceki programlarımızı izlediyseniz bunun ipuçlarını vermeye çalışmıştım. Bakın iki bin yirmi üç yılının başında manzara şuydu. Çin Orta Doğu'ya girmişti ve Orta Doğu'da Suudi Arabistan gibi, İran gibi böyle benzemez ülkeleri barıştırmaya başlamıştı. Arap dünyasıyla bir zirve yapmıştı. Çin Orta Doğu'ya böyle baya baya girdi. Bütün gövdesiyle girdi. Koluyla bacağıyla değil. Milyarlarca, ne milyarlarca, yüz milyar doların üzerinde anlaşmalar imzaladı. Yatırımlar, şunlar bunlar, neler neler neler. Amerika'yı panikletecek her şeyler. Şimdi iki bin yirmi üç yılında Amerika'da, Washington'da çıkan makaleler, kitaplar, onlar diyor ki Amerika Orta Doğu'yu kaybetti. Orta Doğu'da, Orta Doğu Amerika'ya mezarlık oldu. Böyle makaleler, kitaplar çıkmaya başladı. Biz de bunları sizlere dilimizin döndüğünce anlattık. Orta Doğu bölgesinde üç çeşit devlet var diyebiliriz. Birinci grup işte bu Arap petrol üreten Arap devletleri. Suudi Arabistan gibi, Kuveyt, Katar, Birleşik Arap, bunları bir paket gibi düşünebilirsiniz. Bunların genellikle Amerika ile ilişkisi çok iyidir. Amerika'nın müttefikidir. Amerika bunları korur. Karşılığında da bu devletler e, yakın geçmişe kadar ne varsa ellerinde, ne imkan varsa Amerika'yı desteklediler. Bunu biliyoruz. Bu birinci grup ülke. İkinci grup ülke Sünni, e, Müslüman e, devletler. Nedir bunlar? Mesela Mısır, mesela Türkiye, mesela Pakistan. Hani Pakistan'da Orta Doğu'ya koyarsanız Pakistan. Ve onun dışında da diğer devletler. Bunların da yakın bir geçmişe kadar Amerika ile ilişkileri iyiydi. Bu petrol üreten ülkeler kadar değil ama Amerika ile bir çeşit ittifak ilişkisi vardı. Türkiye NATO'dan müttefik. Efendim Pakistan, Afganistan meselesinden dolayı geçmişte böyle bir yakınlığı, yakın ilişkisi, komünizme karşı bir yakın ilişkisi oldu. Mısır'da farklı sebeplerle. Şimdi üçüncü bir grup ülke daha var, onu da söyleyeyim. O da İran devleti ve onun müttefikleri, uyduları, peykleri. İşte Hizbullah gibi değişik alt gruplar, Şii e, mezhepsel dayanışmaya dayalı bir ortaklık. Kısmen Suriye de bunun içerisine girebilir. Şimdi bu devletlerden özellikle petrol üreten devletler Amerika'nın yanındaydı. yüzde yüz yanında o bilinen devletlerdi. Amerika'nın kuklası, yok işte Amerika'nın oyuncağı gibi eleştiriler dahi bunlara yapılmıştır. Bu devletlere. Ama bu devletler yakın bir zamanda iki bin yirmi bir yirmi gibi dönemlerde Amerika'nın kendilerini koruyamayacağı duygusuna kapıldılar. Bunu daha doğrusu öğrendiler. Suudi Arabistan Yemen Savaşı'nda olsun, İran'a karşı e, durumlarda olsun Amerika'nın desteğini alamadığını gördü ve bir hayal kırıklığına uğradı. Birleşik Arap Emirlikleri, bunlar hep Amerika'ya bir alternatif arar hale geldiler. Ve Çin'in bir alternatif olmasıyla birlikte Çin'e doğru şöyle bir meyleder gibi oldular. En azından Yumurtaları bir sepete koymama düşüncesi başladı, gelişti. E, Salman'la karşı Batı dünyasındaki tepkiler bu Kaşıkçı cinayetinden sonra bunlar da biraz tuzu biberi oldu ve Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve diğer petrol üreten Arap devletleri Amerika'ya ve Batı'ya bir dengeleyici arar hale geldiler. Sadece bunlar değil, Türkiye, e, Pakistan ve Mısır'ın da Batı ile ilişkilerinde ciddi bozulmalar başladı. Özellikle Türkiye'nin Batı ile ilişkileri tanınmaz bir hale geldi. Şimdi bütün bu gelişmeler Batı'nın Orta Doğu'daki pozisyonunu zayıflattı. E zaten İran biliyorsunuz müttefikleriyle birlikte Batı karşıtı ciddi bir halkada orası oluşturdu. Ve Amerika Orta Doğu bölgesinde geçmişte sahip olduğu zemini neredeyse tamamen kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Yani burada evet askerleri hala var. elli bin altmış bin o zaman için, şu anda altmış binden de fazla. Bölgede üsleri var. Bu da tamam. Ama bölgede kalmak sadece bunlara bağlı değil. Asker gücü size eğer siyasi bir takım müttefikleriniz varsa fayda getirir. Yoksa kısa bir süre içerisinde yok olur gidersiniz o bölgeden. Amerika bunu gördü. Sonra bunun üzerine yedi Ekim Hamas saldırıları, Gazze krizi ve bildiğiniz olaylar baş gösterdi. Burada Amerika şunu tespit ediyor ki Orta Doğu bölgesinde eğer Gazze ile başlayan olaylar biraz daha genişlerse, mesela Yemen'deki gibi, Yemen'de şu anda düşük yoğunluklu bir şeyler var. Amerika Yemen'i dövüyor. Böyle füze atıyor, uçaktan bomba atıyor falan ama Yemen buna çok böyle bir karşılık veremiyor. Öyle bir gücü yok. Ancak mesele yayılırsa Amerikan çıkarları yerle bir olabilir. Amerika bu savaşlara yetişemeyebilir. Bir programımızda söylemiştik. Amerika panikte demiştik. Paniğin nedeni bu. Ukrayna'da bir savaş var, Gazze'de İsrail'in bir savaşı var. E şimdi Çin her an bir kriz çıkarabilir. Sürpriz krizler de çıkabilir. Bilemezsiniz. Bunun üzerine Orta Doğu'da, Irak'ta, Suriye'de veya herhangi bir Orta Doğu coğrafyasında Batı'ya karşı bir cephe daha açılsa veya Lübnan cephesi büyüse, gerçek bir cepheye dönüşse Amerika bunun altında kalabilir idi. İşte böyle bir manzaranın karşısında ben dedim ki yani benim aklıma, yani benim burnuma kötü kokular geliyor. Maalesef bu tür durumlarda hani düşmanımın düşmanı dostumdur veyahut da e, karşınızdakini karşınızdakini yenemiyorsanız o zaman onu kendi içinde bir mücadeleye sokun düşüncesi devreye girebilir. Bu devletler arasında olabilir. Birileri buna karar verebilir. Artık buna siz karar verin. Nedir bunlar? Buradaki riskler şunlardır. Orta Doğu'yla baş edemiyorsanız, Orta Doğu'yu yönetemiyorsanız, Orta Doğu sizin sözünüzü artık dinlemiyorsa ne yaparsınız? Orta Doğu devletlerinin birbiriyle savaşması için elinizden geleni yaparsınız.
Bunu Amerika yapıyor demiyorum, Avrupa yapıyor demiyorum. Bunu Ahmet yapıyor, Mehmet yapıyor demiyorum. Ama şeytanın hani var ya gör dediği nokta orası. Birileri Orta Doğu'yu yönetemezse Orta Doğu'nun birbiriyle didişmesine imkan verebilir. Hani böl yönet ilkesi var ya, onun gibi. Yani İran ile Pakistan savaşır. Bugün mesela İran'la Pakistan savaşsa ne olur? İsrail çok rahatlar. Çok rahatlar. Kim rahatlar? Amerika çok rahatlar. Avrupa da rahatlar. Çünkü bakın İsrail'de, Gazze'de Avrupa moral üstünlüğünü tamamen kaybetti. Ukrayna-Rusya savaşında ne diyorsa tam tersini Gazze'de savunmak zorunda kaldı. İsrail ne hata yapıyorsa bunların hepsi Amerika'nın, Avrupa'nın ama özellikle de Amerika'nın hanesine yazılıyor. Ama İran'la Pakistan savaşırsa ne olur? Bunlar hep göz ardı edilir, görmezden gelinir. Yani Müslümanlar kendileriyle boğuşuyorlar zaten denir. Bu birinci risk. Devletler arası çatışma. İran'ı Pakistan'la, efendim işte Suudi Arabistan'ı İran'la, Mısır'ı Yemen'le, artık aklınıza ne geliyorsa bütün kombinasyonlar mümkündür. Bunun içinde Türkiye de dahil. Bu devletleri birbiriyle çatıştırmak, ikisini çatıştırmak, üçünü veyahut da belki çok daha fazla devletin bloklar arası çatışmaya girmesi olabilir. İkinci önemli risk, ya bu devletler arası bir çatışma formülüdür. İkincisi, bu devletleri kendi içlerinde öyle meşgul edersin ki dışarıya başını kaldırıp bakamaz. İran bu konuda çok e, sıkıntılı bir durumda. İran böyle çok böyle sağlıklı, kuvvetli bir halk desteği üzerine oturan bir rejime sahip değil. Her zaman kendisini zayıf hissediyor. İşte biliyorsunuz bir sürü olaylar oldu. Protestocular ölüyor, hapsediliyor, idam ediliyor. E, demokrasinin dört dörtlük olduğu bir yer değil İran. Dolayısıyla İran'daki çatışmalar artabilir ve İran devletini bununla meşgul edebilir. Artı İran'ın içindeki bu çatışmalar İran'ın çevresindeki başka devletlerin de iç dengelerini ne yapabilir? Bozabilir. Ha, İran dedim ama bu İran olmayabilir. Mısır da olabilir. Bir bakmışsınız Mısır'da bir anda sokak olayları patlak vermiş. Mısır kar- karışmış. Sonra Mısır sınırında tutamaz hale gelmiş. Bütün Gazze'liler Mısır'a sürülmüş. İsrail, e, Mısır Gazze sınırında nöbet tutmaya başlamış. Olabilir. Yani Mısır'da karışır, Suudi Arabistan'da karışır. Bu bölgede öyle dört dörtlük bir demokrasi yok. Halk desteği üzerine dayalı rejimler demek gerçekten kolay değil. Bu ikinci sorun. Yani birincisi devletler arası savaş, ikincisi devletleri kendi içinde böl yönet meselesi. Üçüncü mesele IŞİD. IŞİD enteresan bir aktör, hayalet gibi. Ne zaman ihtiyacı olsa birilerinin ortaya çıkıyor.
Ne zaman ihtiyaç olsa ortaya çıkıyor. Bakın şimdi şeyde de İran'daki o e, mezarlıktaki patlamada geçen hafta mıydı? on gün mü oldu? Yani ne kadar oldu? O, o kadar olaylar ardı ardına geliyor ki. O saldırıyı IŞİD üstlendi. Ama IŞİD nedir? IŞİD'in sosyal tabanı ne? Sosyolojisi ne? Belli değil. Yani sürpriz yumurtadan çıkan bir şey gibi. Yani İngiliz anahtarı gibi. Her yerde kullan. IŞİD yeniden hortlayabilir. Bakın İran'da bir saldırı oldu. Bombalı saldırı oldu. IŞİD üstlendi. Yine İran Pakistan'ı vurduğunda bir gerekçe olarak bunu öne sürdü. IŞİD ideolojisine benzer bir örgütü vurduğunu söyledi. IŞİD başka yerlerde de çıkabilir. Bu konuda Türkiye'de dahil olmak üzere bütün bölge devletlerinin tetikte olmasına fayda var. Ve Amerika Birleşik Devletleri bakın bu arada kaşla göz arasında dedi ki ben dedi Irak'a ve Suriye'ye bin beş yüz asker daha yolluyorum. Niye yolluyorsun arkadaş? Ne oldu hani bir şey mi oldu? IŞİD dedi çok kuvvetleniyor, ben buraya gelmem lazım. Yani IŞİD bölge devletleri için çok zararlı bir örgüt. Ama Batı'nın bölgede hareket manevra sahasını genişleten de bir güzel araç. Onlar açısından. Da böyle şey meşrulaştırıcı bir araç. Son olarak devletler arası savaş, devletlerin içinde çatışmalar, ülke iç savaşlar, üçüncüsü IŞİD'in devreye sokulması, dördüncü mevzu mezhep savaşları. Mezhep savaşları. E işte baktığınızda İran bir Şii devlet, e, Pakistan ağırlıklı olarak Sünni bir devlet. Ama Pakistan içinde de yüzde on on beş gibi Şii var ve Şii militanlar var, silahlı militanlar var. Pakistan İran'ın bunu desteklediğini, bunları desteklediğini düşünüyor. E diğer taraftan e, Afganistan'da Sünni ağırlıklı silahlı gruplar var. İran'da Pakistan'ın orada Sünni silahlı grupları desteklediğini düşünüyor. Mezhep kartı o kadar etkili bir kart ki. Ya bütün Orta Doğu bölgesinde neredeyse hemen hemen her ülkede bunu kullanabilirsiniz. İşte son risk budur. Mezhep savaşları çıkma ihtimali. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ee, birileri Orta Doğu'yu böyle istedikleri şekle sokamıyor. Bölge çok değişti, değişiyor. Dünya çok değişti, değişiyor. Ve eski düzenin sahipleri bu düzenlerini artık devam ettirmekte zorlanıyorlar. Bu nedenle çok tehlikeli. Bizler için özellikle bu bölgenin sakinleri için çok ölümcül oyunlar oynanabilir. O nedenle ben bu programımızı aman dikkat diyerek bitirmek istiyorum. Bu oyunlar, bu planlar karşısında dikkatli olmayan ülke hem kendisine kaybettirir hem de bölgeye kaybettirir. Sağduyunun hakim olduğu bir bölge dileğiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle efendim.